Ha, bakalım. Kedicik şimdi etiketle canım. Ha. Ay. Hayır Şengül'ü bir alsam da bir kahve yapsam kendime ya. Bak şimdi ılık su içiyorum. Hiç iyi değil. Soğuk su içeceğim şimdi. Tamam gelir o zaman şimdi. Bakalım bir de buradan deneyeceğiz. Ha. Ay ben de bir tane sipsi yakayım da bari. Hadi inşallah buradan olur efendim. Aa bu Cemil kim ayol? Alamam ben seni git. Aa, alamam tanımıyorum seni. Ben Şengül'ü bekliyorum. Cemil sen niye gönderiyorsun? Anlamadım ki. Tanımıyorum ben seni ya. Sen beni tanıyor olabilirsin. Cansel bir deneme olaraktan alacağım. <laughs> Cansel deneme tahtası olarak seni bir alayım gel. Cansel. <laughs> Cansel gel gel. <laughs> Cansel bir iki dakika bir gelsene. Alamıyorum Şengül'ü. <clears throat> Bakın seni alabilecek miyim? Gel. Cansel kızım. Heh, dur. Cansel'i. Cansel'i alıyorum efendim. Var. Onun gözü doymuyor. Hayatım üç tane hesap açmış kendine. Tabii. Hı, hı. Ah! Cansel'i al.
Aa,
Merhaba Cansel.
merhaba, merhaba Sibel Baysal hanımefendiciğim. Nasılsınız? Ne oldu sana? Hasta mı oldun? Grip mi oldun? Çok geçmiş olsun.
Cansel yok ben biliyorsun yaz kış soğuk su içiyorum ya.
Evet.
Ondan dolayı.
Ama çok hasta olmuşum belli. Sesin donun mahvolmuş.
Yok abla şimdi bir kahve içtim ya geçer.
Ne yapıyorsun? Ay, niye başkasını alamıyor musun acaba?
Şengül'ü bekliyorum. Şimdi Şengül'ü etiketleyin gelecek. Etiketle bakayım canım. 3 tane hesabı var. Gıcı şey havalı. Ne diyeceğim Cansel, çok üzgünüm biliyorsun değil mi? Sen de, evet sen de oradaydın bugün.
Gittik ha. Defnettik ya.
Abla niye yani ben şöyle düşündüm. Hani dedim ki Okşan dedim belki bir yayın açarsa dedim yarım saat içerisinde dedim şey toplanır dedim mezar parası.
Ha, şey, şimdi mezar zaten şimdi satın alınmaz. Mezar 6 ay sonra.
Ha öyle mi?
Tabii mezar iyice oturuyor yerine. Oturduktan sonra ondan sonra satın alabilirsin. İstiyorsan etrafını sarıyorlar şimdilik. Zaten kızlar konuştu şey İstanbul Onur Haftası şeysi var ya dernek gibi.
Ama
Onlar herhalde halledecekler onu.
he. O zaman ne olacak?
Hmm.
Yeni alınan mezara o bugün gömdüğünüz yerden çıkartıp oraya mı olacak?
Hayır, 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 hayır. Olur mu öyle şey? Orayı satın alıyorsun. Oraya gömüldüğü için ora ona ait oluyor.
He, alabiliyorsun yani orayı.
Ailesinden, aile, aynen ailesinden başka kimse oraya gömülemez.
Ben de onu diyorum işte. Ha. E tamam abla gene benim dediğime geliyor işte.
Zaten ailesi lazım değil. Hayır. Ailesi lazım değil.
Ha bir de Cansel şunu çok merak ediyordum ya. Merak edenler de var. İyi oldu geldin. Ölüm nedeni nedenmiş?
Yine beyin kanaması. Hani önceden beyin kanaması geçirdi, felç oldu ya.
Anlamadım. Ha.
E tamam işte şimdi yine beyin kanaması geçirdi.
Ha, çünkü ben biliyorsun onunla cezaevinde yattım da onda şey yoktu. Ne derler hani? Nefes darlığı, astım. Bu Şengül'e ne oldu efendim? Altan bekliyorum hadi. Nefes darlığı, astım gibi bir şey yoktu. En son da sigarayı da bırakmıştı zaten. Telefonda kendisi bana söylemişti.
O yine o şeyden sonra devam ediyordu zaten, içiyordu biliyorsun sigarayı. İşte demek ki ne olduysa tekrar bir daha beyin kanaması, hastanede yatmış. 10 gün mü ne yatmış yoğun bakımda. Orada
Yani şey sen de var mıydın bu Çağla ondan sonra Okşan Kobra gittiğinde?
o zaman yoktum. O zaman iyiydi.
Var mıydın?
Yok, o zaman ben yoktum. O zaman Marmaris'teydim ben.
Zaten aradan 20 gün herhalde bunlar ziyarete gidiyorlar.
Ha pardon, yo ben buradaydım ama oraya gitmedim.
20.
A, yo onlar bir şey söyleyeyim mi? Bir haftalık orada bir hafta sonra rahatsızlanmış.
Yani kızlar gitti son ziyaretine.
Hmm.
Kobra Murat falan. Ondan sonra bir hafta sonra böyle rahatsızlanmış. Ondan sonra yoğun bakıma kaldırmış. Sonra rahatsızlamış. Rahatsızlamış yoğun bakımı da beyin kanaması geçirdi ya. Öyle gitti ama boş ver, kurtardı insanlardan.
Ya şimdi Cansel, Can biliyorsun Can candır da. Bir de yani Biricik herhalde 73 doğumlu muydu? 74 mü?
Ay, normalde kimlikte 52 falan ama abisi 56 dedi. Bilemeyeceğiz yani.
Ha, abisi falan geldi mi?
Abisi onsuz işlem yapamıyorsun. O aradı her yeri şey onu aradılar. Okşan da aradı. Aradılar. Ondan sonra o kimliğini söyleyerek işte cenazeyi teslim edebilirsiniz dediler. Teslim ettiler cenaze.
Yani
Yoksa öyle gidip alamazsın.
ha.
Ailenin izni olmadan alamıyorsun.
Ama abisi gelmedi. Sadece izin mi verdi?
Gelmiş, Eminönü'ne gelmiş ama gelmedi oraya.
Ha, Şengül geldi. Şimdi Şengül'ü ben nasıl alacağım? Cansel yukarıdan mı alayım? Ne yapayım bu kadını?
Bazı Şengül'e.
Bir şey yazsın bana değil mi? Bir şey yazsın yazıyla bir deneyeyim önce.
Evet, Şengül oraya.
Ya Şengül
Şimdi şu anda Biricik nerede yatıyor? Mezarında.
soru mu gelmiş?
Orada yatıyor mezarında. Ah ah ah. O da gitti. Bir sultan da gitti. Biricik sultan. Toprağı bol olsun. Allah rahmet eylesin. İyiydi. Gene kızlar geldi. Bayağı şeydik yani kalabalıktır.
Dur buradan alacağım seni. Sen konuş şey Cansel'im.
İyiydi.
Hı. Buradan hadi bakalım dur olmuyor deyip durma.
O
Bu da diyor ki internetim zayıf diyor ondan dolayı diyor. Olmuyor. Şey, onunla alakası yok.
cemevinden kaldırdık onu. Götürdü. Ama çok güzel ilgilendiler. Çok güzel cemevinde. Otobüs verdiler. Cenaze getirdiler. Biz taşıdık. Toprağa koyduk. Orada gömdüler. Vallahi yani hiç ne
Cansel merhaba, hoş geldin hanıma. Cansel kim yıkadı?
Cemevinde kadın yıkadı onu. Bir de Iris diye bir kız var Lubunya. O da yardım etti hocaya. Bir iki kişi de yardım ettiler. Kadın yıkadı onu canım. O tutkal olduğu için kadın yıkıyor canım.
Ha iyi iyi, iyi ablacığım öyle olması daha iyi.
Tabii canım ya.
Biliyorsun ki Zeynep de annesini kaybetti. Ondan sonra ardından Biricik. Yani ben gerçekten çok yıkıldım ikisine ya.
Ya aa, Kobra Murat da hastanede yatıyor.
Öyleymiş ya. Ben dün yayın açtığımda Biricik hakkında işte bir şeyler söylüyordum.
Arkadaş Alevilikten ilgisi yok.
Ondan sonra dediler ha?
Yani Alevi diye sonra Alevi değil, Suni ama Suni demişim, <laughs> Sünni ama Alevi değil. Ama cem evindeki olan ilgi, cem evindeki olan şey başka yerde böyle olmazdı. Sonuçta aynı. Ben ilk defa katıldım. Bir Alevi'nin nasıl Alevi göndermesi hiç değişen bir şey yok. Aynısı, aynı dualar, aynı şeyler, namaz kılması, şey yani değişen bir şey yok ki. Önemli olan onun son görevini yapmak. En son telkin veriyor, hoca da telkin veriyor. Hiç değişen bir şey yoktu yani. Sonuçta onlar İbrahim diyor, onlar bizler şey diyoruz. Evet.
Cansel <clears throat> abisi buraya mı gelip izin verdi hani şey yoksa?
WhatsApp'tan yazılarak imzasıyla o şekilde gönderdi. Oradakiler de onu alarak TC'siyle beraber işleme koydular. Koydular ve oradan teslim ettiler. Son görevi de yapıldı. Artık her şey oldu. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Gerçekten şey cem evindeki olan ilgilenme başka yerde böyle olmamıştı. O kadar güzel ilgilendi ki ne güzel yıkadılar, pamuklara sardılar. Tabii otobüs verdiler.
Abla zaten Okşan çok kısa bir video paylaşmış.
Ne?
Ben şimdi Instagram'ı açınca benim karşıma çıktı. Siz otobüsle gidiyorsunuz cenazenin arkasından.
Evet, dede verdiler.
Sonra ondan sonra çiçekler, miçekler, kısa bir videoydu zaten.
Ha, şeyi sigarasını da koyduk gördün mü? Sigarasını da koyduk oraya Okşan.
Sigarasını değil de amo ama amo derdi ya amoni.
Oraya yazdı.
Hani,
Bir de sigarasını koydu. Bir de kolay çok severdi. Onu da koydular oraya. Gördün mü? Mezarın üstüne.
yok abla, dikkat etmedim de ederim yani. Vay be.
Çok biliyorsun sanki böyle vasiyet gibiydi.
Cansel, şimdi şöyle bir şey var biliyor musun? Bak mesela seni tanıyorum, Okşan'ı tanıyorum, Biricik'i tanıyorum mesela. Hani tanımadığım biri bu niye tamam vefat ettiğinde gene üzülüyor insan ama şimdi beraber böyle hani birebir birebir hani biz onunla cezaevinde biliyorsun onu işte ben de şeyin Gülcüm katılamıyorsun ya niye acaba ya aa, görüyor musun?
Tabii tabii. Evet,
Hani birlikte işte onu yıkadım, ettim, kahvaltısını, yemeğini hazırladım, bahçede koluna giriyordum, gezdiriyordum, ediyordum. Bulunduğumuz koğuş dördüncü kattı. Tek başına çıkamıyordu. Ben çıkartıyordum onu. Çamaşırlarını yıkıyordum, <clears throat> katlıyordum. Cansel bunlar çok acı bir şeyler. Yani gerçekten.
tabii. Lokması herhalde pazartesi günü Kurtuluş'a bir arkadaşın evinde helvası kavrulacak. Öyle olacak. O kadar yani. Sonuçta bu hayatta bir biricik de gitti.
Ya.
Ama boş ver ya. Orada şeydi ya bayağı artık zaman rahatsızdı. Zaten son gidişte videolara bakın çok mutlu değil yani böyle şeydi böyle sanki rahatsız gibi görünüyordu.
Taner Duman'ı da alalım efendim. Taner bir gel canım.
Evet, gençti genç yani öyle yaşlı değildi.
Sevgili organizatörümüz. Ha. Tabii tabii tabii. Cansel şimdi öyle diyorsun da can candır ya. Bu, bak, bana diyordu ama ben burada rahatım bana iyi bakıyorlar diyordu ya.
Gençti yani daha. Hayır. Yıldız'cığım beyin kanaması. Tabii orada bakılıyordu ona olur mu? Bakılıyordu canım. Bakılmaz olur mu? Yıkanıyordu, temizleniyordu, pırıl pırıldı. Olan oldu gitti.
Cansel yeni gelenler sana soruyorlar canım sen cevapla yeni gelenlere.
Cevapladım söyledim. Beyin kanaması diye söyledim. Beyin kanamasına vefat etti.
Hı.
Allah herkesi eceliyle ölümü nasip etsin. Yani onun şeyi o kadarmış. Eceliyle öldü. Hayır, daha önce de düşmedi.
Düştü o zaman.
Daha önce de geçirdi beyin kanaması. Zaten belli bir yıl sonra tekrarlıyormuş bu. Yani o anda çünkü çok, ikinciye kurtardın, kurtarmadın gidiyorsun zaten. O kurtarmadan gidiyor.
Niler Hanım da katıldı mı Niler vekilimiz?
Yok o çalışıyor.
Başkanım.
Çalışıyor.
O zaman Mevlüt'e gelir. Dedim ya kız bir yerde helva olacak.
Yani şimdi oradan burası bayağı uzak.
Ha?
Orada oturuyor. O şeyde oturuyor. Nedir o? Avcılar'da oturuyor. Burası Taksim. Niler yaşlı nasıl gelsin? Ha zaten o yok ki burada herhalde.
Aa genç, aa o benim genç kızım.
Buradan bilmiyorum.
Aşk olsun yani Cansel. O benim solistim, vekilim, başkanım o.
Ah ah ah.
Tabii.
Ama emin ol eğer çalışmasaydı gelirdin Niler.
Tabii gelir.
Ya.
İleri gelmediğini
Niler! Niler! <laughs> Gel buraya, ne gülüyorsun kız? <laughs> Bana benim söylediklerimi gülüyor.
yok.
Arkadaşlar yanlış anlamayın. Tamam bir cenaze var da yani gülmem geldi şeye. Niler'e. Ben kalkıp da öyle şey değilim yani. Gaddar bir insan değilim. Ha kraliçemiz, vekilimiz, başkanımız geldi. Efendim buyurun.
Cumhurbaşkanı.
Sabah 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 işiniz yok mu kızım sizin ya?
Dur bakalım.
Niler'cim iyi oldu çünkü niye biliyor musun? İnsanlar merak ediyordu. Hani işte neden oldu falan. Allah'tan Cansel açıklama yapıyor yani.
Ne söyleyeceğim konunun ben ne olduğunu bilmiyorum ki.
Konu Biricik Sultan öldü ya kız.
Ey Allah rahmet eylesin. Herkes bir gün ölecek.
Ay Niler saçını çok güzel olmuş.
Ne olmuş saçıma ayol kestirdim.
Fön, rengi, fön, renk. Hülya ablaya mı gittin?
Ne, yok ayol. Benim kuaför eve geliyor.
Çok güzel yapmış.
Hı, özel kuaförü.
Yemin ederim.
Şey,
Sen bu saatte bir saniye sen bu saatte uyuyordun.
Abla yani.
Hayırdır?
aşkım sabahleyin Hollanda'ya uçuyorum ya.
Sağ ol. Pazar. Sağ ol.
Aa, Günnur'un yanına.
Yok canım, Günnur bizi kabul etmedi bir türlü.
Hayır, Günnur, yani Günnur'un olduğu yere mi yoksa Amsterdam'a mı?
Amsterdam'a şimdi kızı bekliyorum işte. Havaş'a gideceğiz. 8:50'de uçak var.
Ha zaten diyordun sen değil mi Niler 29'unda? He he he.
Aşkım
Yarın uçuyorsun işte.
ben bu belediye maaşıyla her ay
Sağ ol Petek.
Bak şey Cansel bak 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 inceden bana gol atıyor bak bak.
böyle gidiyorum işte.
Evet dinliyorum vekilim. Hadi başkanım söyle.
Söylüyorum işte. Ya bu maaşla <laughs> her ay bir yurt dışı yapıyorum yani.
<laughs>
Amin Petek sağ ol.
Ama tamam da Niler. Şimdi bence Cansel'in de hadi bu şimdi başka bir arkadaşınla gidiyorsun. Bence Cansel'in de hakkı var öbür gidişinde.
Ben Cansel'e çok söyledim. Yüzü burada. Kaç kere söyledim.
Canım benim doğru söyledi de benim çok böyle maddi olarak bayağı masraflarım olduğu için yani oraya gitmek de en az 40-50 bin liraya mal olur. O yüzden şu anda para yok bende gidemem. Ama kısmetse seneye olursa gideriz.
Sen var ya.
Ama ama şimdi başkanımıza soralım. Başkanım o kadar gider mi? Gitmez zannetmiyorum herhalde.
O bana o gider. O artık orası şey oldu.
Hayır.
Akraba.
40-50 diyorsun da zannetmiyorum.
Gider, gider tabii.
Bilmiyorum. Niler hep sürekli çıkıyor da. Gider mi?
E gider canım. Tabii.
Tabii mesela kız biletini aldı gidiş geliş 12 bin lira.
Ya.
Ondan sonra 3 günde bakayım, 3 gün Amsterdam'da kalacağız. 3 gün Almanya'da kalacağız. 20 bin liraya yakında nereden baksan otel. Hani kendi başına söylediğinde 12 uçak. 10 bin lira onun payına otel düşse 22 bin. 7 bin lira da 6,5-7 tabii vizesi. Yani o
50.
Sürekli alıyorum, deniyorum. Bir yandan neleri dinliyorum, bir yandan da alıyorum ama olmuyor Şengül. Niye acaba?
35 bin lira falan sırf öyle işte. Senin paranın değeri yok. Orada en basit bir sandviç yesen 7-8 euro. Yani 300 lira. Ama ona bakarsan aynı sandviç, hatta daha azı veya daha küçüğü İstanbul Havalimanı'nda.
O zaman Şengül, sen ne yap biliyor musun? Tamamen çık, öyle giriş yap.
Kapat. Yenilesin telefonu.
Telefonu kapat, telefonunu tamamen kapat, yeniden başlat. Hı.
Sen ne yapıyorsun bu saatte Cansel?
Ay ne yapıyor valla tam yatıyordum. Biraz yoruldu böyle yollarda.
Hmm.
Ondan sonra yatıyordum bakayım dedim. Baktım Sibel normal konuşuyor. Ay dedim yayına gireyim. Bak PZ'si girmiyorum.
Aynen öyle söylüyor. Hayır. <coughs> Biz izlediysem de sahte Feke'yle izliyor. Öyle dedi.
Ha evet doğru.
Vallahi
Sahte sahte fekelen izliyorum. Doğru söylüyorsun.
Bizsiz olduğum zaman geliyor ama geliyor. Allah var geliyor şimdi.
Baktım PZ'si yok.
Ama iyi oldu en azından Biricik Sultan hakkında da açıklamalar oldu.
Geliyor.
Millet, yani insanlar merak ediyordu işte ölüm nedenini. Cansel'in de açıklaması iyi oldu yani.
ay, Sibel Mardin'e gitsin, orayı da karıştırsın.
Kız Mardin'de ne işin var hanım ağa? Zaten ben orada doğmuşum.
Niye sen Mardinli misin?
Ben Mardinliyim. Orada doğdum ben.
Kimliğinde niye, kütüğünde niye başka bir şey yazıyor?
Şey yazıyor Niler.
<laughs>
Ziyaret yazıyor işte. Ziyaret Mardin'e bağlı.
Ha.
Sonra buraya aldırıyorsun ya şeyini hani Ankara diye.
Neyse kızlar, ben çıkıyorum. Kız gelmiş.
Tamam Niler. Kendine iyi bak.
Hadi bay.
Görüşürüz. Şengül'ü bir alabilsek Cansel ya. Acaba yukarıda? Yok. Ah dur Şengül'ü sana resminden alacağım.
Aa geldi oraya.
Ha.
Hayır. Acaba diyorum Şengül'ün telefonundan mı var sorun?
Geri çeviriyor. Şimdi diyor ki ne geri çevirdi diyor. Bak az önce katılamıyor diyordu. Şimdi geri çevirdi diyor.
Hayır, şimdi sen onu alıyorsun, kendiliğinden düşüyor. Daha ben çünkü Şengül'e girmek istediğim zaman Şengül'ünki beni alıyor Şengül ama geri çevirdi diyor. Aslında alıyor kadın. Kadın değil.
Şu V'den V olan yerden. Dur bir dakika tekrar denedim. Ya yok hanıma. Seni söyledim ya Cansel'e. Annesini kaybetti aradan bir gün sonra Biricik Sultan dedim. Olur mu? Niye tanımayayım seni kız? Hadi gel. Gel o zaman. Gel buraya hanım ağacığım. <laughs> Zerine şugarlık yapacak mısın? Gel Cansel'e bana da yap. Gel. Neye hediye al bize yılbaşı hediyesi. Agamsın sen benim.
Hangi hanım ağa? Bizim hanım ağa mı?
He,
Aa, aa,
tabii o bize hediye alacak. Cansel alıkma dur.
Haruncuğum hoş geldin.
<laughs> Gel buraya. 2 dakika gelmezsen gel buraya.
Hanım ağa bak hanım ağa.
Ay! Kız alayım derken başladı. <laughs>
Aa, hanım ağa bak.
Ay. Ha? Ay neredeyse engelleyecekti bu sefer de. Cansel.
Aa, yapma hanım ağa öyle şeyler.
Hayır yapar mıyım kız? Dur. Aa, <laughs> arabayı niye alamıyorum kız?
Kim bu? Tarkancığım, şöyle bir şey söyleyeceğim. Biz normalde yanlış anlamayız. Erkekleri hani almıyoruz. Ama dinlemede kalabiliyorsunuz. Soru sorabilirsiniz ama yayına erkek almıyoruz.
Ay bir sürü şey gönderdiler Cansel. Bir sürü istek gönderdiler vallahi burada.
Onlar kesin benim takipçilerimdendir, anladın?
Bu yeni. Hayır. Hanıma bak şimdi Cansel'le bana yılbaşı hediyemizi açıklayacaksın. Gel buraya.
Ay canım benim, öyle deme deme, boş ver.
Ama benim nişanlım bu Cansel.
Aa,
Evet nişanlım.
nişanlıysa o zaman yapacak bir şey yok. Saygı duymak lazım.
Tabii. İki tane manitam var şimdi Cansel. Bir tanesi Cano, bir tanesi Zeyno hanıma.
Aa, bir tane daha vardı. Ne oldu ötekisi?
Onu o yurt dışında. Bunlar Türkiye'de.
O
Yedekte.
o şeyde yedekte mi?
Yedekte duruyor.
Ha.
Ya Cansel bir şey söyleyeceğim sana. Ben bir tane çamaşır makinesi aldım da. Ondan sonra o kapağı yok mu kapağı? Kapağını zorlayınca ablacığım orası kırıldı.
Ha.
Şimdi nereye aramam lazım ben?
Ne almış?
Boş markayı mı?
Bir daha söyle.
Çamaşır makinesi almıştı Gündür bana.
Tamam.
Güzeldi. Yorganlar da sığıyordu. Battaniye de sığıyor. Çok memnundum. Dün dedim hani çamaşır yıkayayım dedim. Bu sefer kapağını herhalde zorlamışım. Kapağını şey oldu. Şimdi içinde çamaşır var, açılmıyor.
Aa, şey markası markası.
Ama kırıldı yani. Kırıldı. Boş.
O zaman aşkım sen markasını ara. Şey Bosch'u mutlaka servisini ara. Ama o servis de yavrum da galiba 400 lira alıyor.
Olsun abla. Ya vallahi yani 600-700 milyon.
O zaman servisi o zaman ne yap biliyor musun? Ama böyle internetten falan bulma ya. Git şey yap. Yerine git. Anladın mı? Sen orada yakınında Royce şey vardır. Nedir o? Bosch'un bayisi vardır. Oraya gittik bana de servis numarası verir misiniz de sana servis numarası versinler. Anladın mı? Öyle internetten bulma internetten yoksa şey olur. Sahte çıkıyor. Bırak internetten hayatta bir daha girme. Bulma oradan.
Ama internetten başka da nasıl bulacaksın ki burada Dikmen'de bilmiyorum ki var mı? Nerede var?
Ya vardır orada. Mesela Bosch'un sattığı Bosch bayisi de vardır. Anladın mı? Orada senin orada yakında var. İnternetten bulsa hep sahte çıkıyorlar.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi Zerrin? Yani bilmiyorum.
Ben Roy çağırıyormuş beni aşkım. Ben bir oraya gideyim. Tamam bir tanem.
Tamam.
Seni öpüyorum yavrum.
Tamam oldu.
Allah'a emanet.
Tamam, görüşürüz Cansel'cim. Evet şimdi Şengül tekrar deneyeceğim seni. Gel. Makine kapağını nasıl becerir? Vallahi hiç sorma Zerrin ya aman. Kız çamaşırı yıkadım. Kapağını açayım dedim. Part gitti. Vallahi. Şengül seni tekrar deneyeceğim. <laughs> Zeynep. <laughs> Çamaşır makineme mi ağlıyor? Valla ben de ağlıyorum, üzülüyorum. Ya ne güzeldi ya. Aa efendim Derin geldi. Ben de diyorum bu güzel kızımız nerede? Gel Derin gel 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 gel. <laughs> Ben de deneme tahtası oldum diyor. Tekrar gönderdim. Şengülsüz olmuyor efendim. <laughs> Derin nerede yayın yapıyorsun? Göremiyorum seni.
Efendim şimdi ben Şengül Hanım'ı tekrar deneyeceğim. Ondan sonra olmazsa diğer hesaptan gene açacağım. Ondan sonra oradan denemeye çalışacağım. Şimdi Şengül de alamıyor beni. Abla ajans açtım, ben yayın yapmıyorum. Aa, beni de alsana oraya Derin. Nerede? Özelden yazsana abla beni. Ben seni takip edeyim dur. Ha, ettim seni takip. Şey Derin. Tamam beni de al. Ben de yayıncıyım biliyorsun. Allah Şengül sana ne diyeyim, katılamıyorsun ya. Artık şeyden açacağım efendim. Öbür taraftan. Şu Derinden şey gelsin bana cevap. Güzel. Ha. Derincim sen bana özelden yaz. Ben seni takip ettim. Tamam mı? Ben biliyorsun yıllardır ben güzel yayın yaparım yani. Ben de senin ajansına kaydolayım. Yok buradan söyleme şeyi, platformu. Özelden yazarsın bana. Efendim şimdi okey abla dedi, tamam. Şimdi ben burada kapatıyorum. Ondan sonra diğer hesaptan açıyorum. Tekrar Şengül'ü deniyorum. Alamazsam usta yayıncısın sen abla. Tabii aynen doğru söylüyorsun Derincim. Eğer şeyi alamazsam Zeynep Hanım ağıt yakacak Şengül'ü. İnşallah öbür hesaptan alacağız efendim. Evet. Cansel katıldı efendim. Niler katıldı. Ondan sonra Cansel Biricik Sultan hakkında açıklamalar oldu. Zaten insanlar merak ediyorlardı ölüm nedenini. İyi oldu yani Cansel Derya Karagöz'ün katılıp da bilgi vermesi. Boş servisten. Ay bilmiyorum, sana bir şey söyleyeyim mi Zerrin? Cansel'in dediği gibi bilmiyorum, bakacağım işte yarın buraya. Ama diyor internetten şey yapma diyor. Bilmiyorum valla. Evet öpüyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Diğer hesabımdan geliyorum.